Namazı sebepsiz yere kılmamak. Şimdi birçok insanın namaz kıldığı yok. Yani bu namaz, canı isteyen namaz kılar, istemeyen kılmaz. Böyle bir şey yok. Hani dinde zorlama yoktur sözünü biz yanlış anlamışız. Dinde zorlama yoktur. İmansız bir insan imana gelmesi için o zorla Müslüman yapılmaz. Ama Müslüman olan bir insan mutlaka namaz vardır. Zorlama olmasaydı namazın karşılığında ceza olmazdı zaten. Demek ki cezası varsa namazsızlığın, demek ki Allah zorluyor. Ha Müslüman olup olmamaya zorlamıyor Allah. İster Müslüman ol, ister Müslüman olma. Olmazsan ebedi cehennem, olursan ebedi cennet. Ama günahlarının karşılığını görürsün, cezasını çekersin ama affedilir, direkt cennete gidersin. Ama iman varsa cennet garanti. İman yoksa cehennem garanti. İster kılarım, ister kılmam. Böyle bir felsefe İslam'da yok. Her Müslüman namaz kılmak zorundadır. <clears throat> Nasıl Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bu güzel toprakların insanı devletin gösterdiği şekilde askerlik yapmak zorundaysa, nasıl bu güzel vatanda mekan açan, ticarethane açan vergi vermek zorundaysa, Müslüman olan bir şey de, bir kimse de mutlaka zekatını vermek zorunda. Hacca gitmek zorunda. Bunları yapmadığı zaman Allah katında mesuldür. Hesap verecektir, cehennemde azabını görecektir. Aynı şekilde askerlik nasıl Türkiye Cumhuriyeti her vatandaşının görevi ise erkeklerin, aynı şekilde ben Müslümanım diyenin oruç tutma zarureti, mecburiyeti vardır. Canım isterse oruç tutarım, isterse tutmam diyemez. Canım ister namaz kılar, ister kılmaz diyemez. Kullar içinde saygı ve hürmete en layık olanlar annelerdir, babalardır. Rabbim yaşayan anne babalarımıza hayırlı uzun ömür versin.